Siz kullanır mısınız sevdiceğinizle aranızda
Mı?
Münaferet mi?
bizim aramızdaki bu münaferet ne olacak?
Yok, ilk kez duydum münaferet şeysini.
Ama gördüğünüz gibi müzayaka hali.
O daha evlenmemiş.
Ben muhabbet yanlısıyım.
O evlenmemiş daha. Onun için münaferet olmaz
Evlenmeyenler arasında peki.
Münaferet olmaz.
onlarda.
Peki şimdi
Olsa olsa mübalağa olur.
abi mübalağa.
Mübalağa böyle yükseltme, izam etme
Evet. Mübalağa demiyoruz, mübalağa mı diyoruz?
diyebilirsin.
Diyebiliriz.
Diyebilirsin, mübalağa diyebilirsin.
Diyebiliriz.
Gayı telaffuz etmezsen ga'dır, doğrudur.
Evet, evet. Okey.
O olur. Ondan sonra mübalağa olmazsa işte mübalağanın dışında bazen şey de olur. Müzakere olabilir.
Müzakere olabilir, evet.
Bazen zikrederler karşılıklı.
Evet.
Sonra başka türlü olabilir. Mukatele olabilir.
Mukatele de güzelmiş.
Kıskandıkları zaman artık birbirlerini vururlar.
Evet.
Karşılıklı katletme olur.
Evet. Mukatele, evet, mukatele güzelmiş.
Güzel, katele, katil, maktul, mukatele.
Evet.
Anladın mı?
Evet, bayılıyorum.
<laughs> Darabe, darip, madrup, mudarebe. Karşılıklı dövüşme.
Şimdi hemen...
Bunların hepsi Türkçe'ye çevrilir.
Evet, çok da güzel.
Arapçayı çevirebileceğin yegane lisan Türkçedir. Onun için Türkçe ile felsefe yapılmaz diyenler yalan söylüyor. Beyniniz yetmezse yapamazsınız.
Doğru.
Lisan yeter.
Kavramlardan haberiniz olmazsa, dil bilginiz olmazsa yapılamaz.
Tabii ya, lisan birinci sınıf yani elin Arabı Yunancayı çevirmiş de fıstık gibi, sen niye çeviremeyeceksin mesela, değil
Evet.
Yani.
mi? Var.
Hocam şu Middle East'te hemen Trump'tan döneyim mi birkaç not okuyarak sizlere de
Geldik. Trump Middle East'i biliyor mu acaba?
Ama şöyle yapıyor.
Yeni damadı şey, biliyor musunuz? En küçük kızı Tiffany bir şeyle evlendi.
Ha, bir Yahudi çocukla evlendi.
Yok, o öbürü. Jared Kushner şeysi, o öbürü.
Ha, Kushner.
Bu küçük kızı Tiffany de bir...
Bu sizin komşudan bahseder gibi ikinizin.
Artık o kadar samimiyiz.
Bunlar Amerikan culture. Hepsi kendilerinden zannediyorlar.
Tiffany şeyle evlendi. Bir Lübnanlı Hristiyan ailenin oğluyla evlendi.
Ha, o akıllı seçim
Meşhur bir iş adamı.
Yani şu anda
yapmış.
Evet.
He.
Nişantaşı'nda kapıcı durduğumu hissediyorum. Evet.
<laughs> O akıllı bir kızmış o maşallah.
O onunla evlendi. Lübnanlı böyle çok zengin bir şey aile.
Kızın akıllısı Lübnanlı'nın iyisini alır ha.
Onun için diyorlar ki adam da Lübnan siyasete bayağı etkin bir adammış.
Ha.
Şeyde Financial Times'da uzun bir makale vardı bununla ilgili de.
Bak gördün.
Dolayısıyla hani orası üzerinden de, çünkü öbür geçen seferde İsraillileri Araplarla aynı masaya Jared Kushner oturtmuştu ya, bunun öbür damadı. Bu İbrahimi anlaşmaların mimarı. Diyorlar şimdi böyle bir damadı var diyorlar. Adam damatlar yönünden şanslı bak. Herkes o
Evet.
Tabii canım, tabii tabii.
kadar şanslı değil damat yönünden.
Bilinçli gibi bu konuda. Evet.
Tabii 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 tabii.
Peki bu
Öyle.
Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail...
Kadın yönünden de şanslı.
Öyle, öyleymiş.
Yani kadını tuttular, porno yıldızı falan. Hayır, efendi bir kadın.
Bu kadın yok, eski o Slovenya'da şeymiş, kayak şampiyonuymuş ya.
Hangi kadın?
Her şey var ve kadında olmayan bir şey ki çok şey katiyen bir kitlenin, <laughs> medyanın karşısına çıkıp çap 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 konuşmuyor.
Doğru.
Yani bu çok
Konuşmuyor.
Doğru.
önemli bir şey. Yani öyle bir adam için felaket olabilir.
Evet.
Çünkü kendi ağzından çıkan lafı duymuyor yani.
Tabii.
Bir de bir First Lady'den girerse iyi felaket olurdu ama yani.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz. Adamın en büyük avantajı onun.
<laughs> Yani.
Hanımları iyi seçiyor. İlk hanımı da işini çekip çeviren, toparlayan bir kadın ya.
Tamam. Peki Efe Hoca'ya diyemiyorum
Biz Trump
Alright.
sana bakarak.
savunucusu.
Yine Trump'tan bahsedeceğiz de bunun, şimdi bu Trump'ın şu açıdan hocayı tasdik etmek lazım.
Yeah.
İsrail Büyükelçiliğine Arkansas valiliği yapmış bu Mike Huckabee.
İşte tam bir numara. Rezalet.
Evet, şimdi bu adam,
Zannediyor ki bütün İsrail'in çok hoşuna gidecek Abernine.
şimdi bu
Hiç o memleket böyle numaraları hiç yutmaz. Ve o memlekette her zaman senin bildiğin standart mutasip, standart bağnaz, standart kavgacının yanında başka tipte durur böyle yanında. Oraya böyle herifi büyükelçi yoklamakla aman da bize ne cici çocuk geldi demez kimse. Kimse der de hepsi demez.
Demez.
Çok aptalca bir politika işte, o kadar işliyor kafası.
Şimdi bunun maksadını da anlatan bir şey. Mike Huckabee, Orta Doğu özel temsilciliğine kamuoyunda emlak zengini olarak tanımlanan Steven Witkoff.
Ben bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi söyleyeceğim. Bence bu Trump'ın ilk atamalarına çok yük boş ver.
Bakmayalım mı?
Neden? Çünkü bu böyle heyecanla bir bu ilk şeyinde de böyle yaptı. Atıyor atıyor değiştiriyor bu. Bu bir şey 3 ay sonra bunları değiştirebilir bu. Yani bu bir, iki bunlar senato onayından geçecek. Mesela Gaetz diye bir adam atayacaktı ya Adalet Bakanlığı'na.
Olmadı o.
Adamın şeysi çıktı. Daha önce meclis üyesiymiş. Hakkında bir araştırma komisyonu kurulmuş. Çünkü 18 yaşın altında bir kızla münasebette olması, işte kızı pazarlama falan acayip bir şey. Mesela onu hiç senato oylamasına girmeden Cumhuriyetçiler ağırlığını koydu.
Elediler.
Çek bunu dediler. Çektiler. Onun için çok bunlar güzel. Şöyle bir şey yapıyor Trump. Bak şimdi her otokrat eğilimli lider, hiç kimse tek başına lider olmaz. Bir kadroyla olursun. Şimdi bu adam da bir kadroyla Cumhuriyetçi Parti'de bir sulta kurdu değil mi? Magacılar. Şimdi başından beri bunun yanında duranlar. Onlara ilk etapta bir ödüllendirmesi lazım. Şimdi kendisiyle duranlara, kendisine destek verenlere işte siyaseten, maddi olarak falan bunlara bir koltuk vermesi lazım. Şu anda onu yapıyor. Sonra olmaz değiştirir yani. Ne olacak? Öyle bir istikrarlı. Kaç bakan değiştirdi adam ilk 2016'da da geldiğinde. Çok böyle heyecanlanmamakla. Girecekler, bakacaklar. Bu sefer tabii çok savaş var.
Musk'ı da kolayca harcayacak mı mesela?
Kolayca harcar. Ya bak, harcar. Çünkü önemli olan kendisi. Adam başarılı olma. Adamın bir şey. Adam sevilmek istiyor. Bak adamın böyle bir hasta. Ben herkes çok başarılı desin. Herkes beni çok sevsin. Çok sevileyim. Ben Elon Musk'a da bunların ters düşeceğini düşünüyorum. Sinir olacak mı bir yerden sonra?
O da büyük bir sıkıntı şimdi.
Ne yapacak Elon Musk mesela %25 adamları besleyecek, öyle mi? Alttaki %25'i besleyecek.
Elon Musk mı? Elon Musk tersini söylüyor da keseceğim diyor.
Hayır, %25'i o toplumun aç.
Ya onu bir... Evet.
Aç yani düpedüz şeyin subsistence level'ın altında. Ve laf bizim değil mesela Bernard Lewis gibi muhafazakar, kapitalist görüşlü bir adamın lafı. Bu dedi, bu kompozisyon dedi, Clinton seçildiği zaman inşallah düzelir dedi. Çünkü dedi endüstriyel bir cemiyet için utanılacak bir cehalet yüksekliği var burada dedi. Okuma yazma bilmiyor insanlar. Yani bu yapıyı değil mi değiştirecek? Yani sevimli olması için o herifin Amerika'da buralarla oynaması gerekir. Yani o Rönesans devrinde bir Fugger vardır Almanya'da. O ilk sosyal şeycidir, yatırımcı, yani müthiş banker, imparatoru kazıklıyor, orduları besliyor, madenleri alıyor, bilmem ne. Muhasebe bilmeyen adamını Venedik'e yolluyor. Muzaaf muhasebe sistemini öğreniyor falan, öğretiyor onlara. Neyse, ama adamın ilk yaptığı iş bugün Augsburg'da, bugün bile kocaman bir mahalledir Fuggerei. Lojmanlar yapmış yani, iki odalı küçük küçük evler.
Tersini yapacak Musk.
Yani bu böyle bir şey yok bu heriflerde yani, yok. Başka şeylere veriyor bir sürü şeye, operaya, şuna buna falan bazen. Ve Amerikan toplumunun bağış yapan zenginleri genellikle de Yahudilerdir. Hep ona dikkat edin. Yani herkes yapar. Hiçbir şey yapmasa herif bir yerin asansörünü karı koca şey yapar, yaptırır. Bu önemli bir yatırım sayılıyor. Yani.